Bang bang lukulu, bang bang lukulu, halmi falbo hal ho he he. Bang bang lukulu, bang bang.
Red kit burada. Benden kaçamazsınız oğlum.
Bang bang lukulu, bang bang lukulu.
Adana'da cincik gibi yeni bir yarışma başlamış. Adı da Survivor. Aa, ilginç bir yarışmaya benziyor. Bu yarışmaya ben de katılmalıyım. Gidiyorum ben.
Bu işte be, bu işte, bu. Ben de burada olmalıyım. Benim yerim burası. Nereye başvuracağım ya? İrtibat tel. Tamam. Geliyorum.
Merhaba. Ben Süslü Ayşe. Filmlerin vazgeçilmez yüzü.
Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ayşe ben Süslü. Kayseriliyim. Kayseri'den katılıyorum.
Evet, bize nasıl bir hüneriniz var Ayşe Hanım, onu gösterebilir misiniz?
Sizi tanıyor, ünlü müsünüz siz tanıyor musunuz?
Evet, ünlüyüm.
Biz tanımıyoruz ama.
Yakında herkes tanıyacak, hiç şüpheniz olmasın.
Evet. Texas'ı hallettim. Daltonları hallettim. Şimdi sıra Survivor'da. Savunun Survivor'lar. Ben de geliyorum. Ben de buradayım.